Sen Poppy mi aldın?
Hayır.
Pet şişe su almak lazım buraya. Bu su hiç çekilmiyor böyle, doldur doldur.
Yok ya, iyi böyle. Aya- arada bir kalkıyoruz. Vücudumuzdaki kan dolaşımları hızlanıyor.
Ama bazen üşengeçliğimden su almıyorum mesela.
İşte üşengeçliğinden dolayı a- kan dolaşımın hızlanmaz. Yarın öbür gün orada ölür kalırsın. Öyle de, öyle der ya anneler.
Doğru diyorsun. Evet. Doğru. W mu başlayan sana baş... E.
Ee.
Flash'ı atacaksın ha. Sonra Hex Flash tarzı.
<laughs> Hep beraber.
İyi yaşa.
Hep beraber kardeşim.
Ben söylemeyeceğim.
<laughs> Neden?
Ölsen.
<laughs> Canım öyle istiyor. Bunda niye Poppy var abi benim? Puşla lan. Aa, dokuz x Poppy. Aa, int geliyor muhtemelen ya.
Oy.
İlk geliyor. Holyphoenix'im ben. İlk geliyor. Ön yargılarım var. Ana Berk Badur'u istediği hero'ları oynatmıyorum. Çünkü ben Holyphoenix'im. Egom var böyle. Kocaman bir egom var böyle. Yanımdaki adam kötü bir hero olunca sevmiyorum.
Çıldırdı.
Kafayı yemiş ya.
<laughs>
Bir iki dakika daha bir bekleyeyim.
Bak Japon chat dedim bak Japon. Alistar alırsan Phase Rush'lı geliyor Poppy.
Japon hiç çalışmıyor herhalde. Ne zaman yayın açsam izliyor vallahi.
Haberin olsun bak.
Çalışsanız oğlum. Yeneceğiz sizi
Çalışıyor abi,
Phase Rush'lı
sonra.
çalışıyor.
Alistar alırsan geliyor Poppy.
Şuna bak.
Geliyorum. Burada ama bir şeyler oluyor bana. Ben kaçtım.
Şuna yok mu ya? Aa, öldüm ben.
Kanka bunda geldi. Ah, E basamadım. Adam Leona flash Q attı. Kazandınız orayı.
Çok iyiyim neyse ki ya.
Nice.
Bayağı iyiyim bu arada cidden.
Bunu da Berk'e yollarsın, adamın akşam yemeği yesin yarın yemeği.
Aa, Bitçi abi geldi.
Hay Allah.
Aha.
Başkan hep aynısını <laughs> yapıyor ama. Ha. İçim rahat etmedi diyor.
Şu.
<laughs> Ne oluyor?
La alo.
La alu, la alu.
Alo. Alo. Oo, yayındasınız değil mi?
Aynen, aynen. Neredesin ya dayı?
Hay. Dayı ben yemeğe gittim ya.
Oy. Onu kes kaç.
Block this shit. Öldük ya. Uzakta ötede öl.
Aa. E'ye basacaktım da bir saniyeydi. Bu ne oğlum? Neyse Rengar'ı ya.
Kanka ne yaptın ama orada biraz intledin gibi ya.
Oğlum kazanıyorsun yılda yüz bin dolar, daha ne istiyorsun?
Abi yüz bin dolar da yiyemiyoruz ki yani.
Sen yolla ben yerim. <laughs> Sen kafanı yorma.
<laughs>
Çıktım.
Rengar ne kadar şey bir oyuncu ya.
Keser herhalde.
Hmm. Bu adam gelip kuleye vurmasın ama lütfen ya. Rengar da böyle trollüyor gibi bir tık, bilmem. Niye vuruyor ki?
Kill al. Plate'e de ortak ol.
Ne?
Gel bir de maaşa ortak ol ona. Yazsan ona.
Alsın abi artık zaten. Ne yapacağız ki? Baba baba shipping diyor bir de. Wraith'i alma diyor Rengar. Adama bak.
Oha. Bunlar üç kişi çıktı burada.
Geliyorum topa. Bekle, yavaş oyna, kazanacağız orayı. Go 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 go.
Adamın hayatını kurtardım. Lan adamı niye ittin ya?
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ay.
What are you doing?
Adamı ittin ya.
Are you okay?
Adama E bastı, hiç beklemiyordum.
Abi çardak güzelliğe bak. Oh, üç tane vuruyorsun geberiyor millet.
Değil mi?
Tabii canım ya. Vayne eski mi ya abi? Çalışır her türlü.
Duvardan duvara vuruyorsun. Duvara sokuyorum, sen böyle bir daha.
Bak şimdi ne yapacağım. Geliyorum. Haritaya bakmıyordum ya, pardon. Kurtardım birazcık. Slow mulow da atacağım.
Ah, f this shit.
Ama o shutdown ver ki oyun sarsın. Vayne oynadı mı oyun otuz dakikayı görecek abi keyif almak için.
Geliyorum ona. Ama mid turret'ı kaybediyoruz.
Ne yapıyor ki bu?
Ha, koşuyor. Umarım ölmezsin ben gelene kadar.
Ölmem ölmem.
Ölmem. Ben daha big flank atmıyorum.
Kanka adam öldürüyor sen flank atana kadar ya.
Talon geliyor. Atladı bizimki.
Geliyorum. Onu Camille'in şeyine vurunca ne oluyor? Camille'in duvarına E atarsan ne oluyor? Geri mi geliyor? Böyle stun gibi bir şey oluyor mu acaba?
Yok.
Bir geri geliyormuş gibi bir şey mi oluyor?
Oha. Öyle bir şey yok ya. Adamı duvara vurdum direkt.
Ben onu demiyorum ya. Ne diyorum?
Geri gitmez. Orada.
Atladığı yere gidiyor mu diyor her türlü. E atsam bile havadayken.
Aa, geri gider herhalde.
Bence bilmiyorum.
Denemek lazım.
Ultisi bozuluyormuş dışarı atarsan. Camille'i. Ultisinin dışına atarsan. Ben bilmiyordum onu. Chat'te yazıyorlar.
İnsanlar gelecek buraya.
Birden döndük buna sanki ya.
E dört saniye.
Aa, talon gelmiş.
dört tap. Direkt aldım.
Talon görmedim ya. Tamam.
Bu maç kazanmışsınız ya. Sen beni Seraphine kazanmasını istemiyormuşsun gibi geldi bana.
Yo, biz ya, takım hiçbir şey yapmıyor ama. Zaten hani tryhard oynasam kazanırım da turbo turbo böyle şey yapmam lazım, anladın mı? Kompetitif gibi oynamam lazım.
Nasıl Rengar bir kişi çıkarır fight'ta. altı bir bayağı iyi durum yani. Daha adam hiçbir yere gözükmüyor harbiden niyeyse.
Şuradan böyle sağlam geliyor.
Penta var lan.
Koş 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 koş.
Give me the penta, give me the penta guys. Burada adam öldürdü beni.
Yakalayacağım yakalayacağım. Yakalayacağım yakalayacağım yok yok.
Give me the freaking penta, mate.
Burada burada baba baba. Tak.
Please, please, he will jump again, he will jump again.
W'm yok ya. Nice.
Pentakill!
Ha, geldi değil mi? Yayın geç geliyor.
Tam böyle şey gününe geldi ya bir de. Pentalar falan paylaşılmış ya.
Onu Riot'a koyalım bunu. Ron bunu video yapsın. Ron Ron'a söyleyelim video olsun bu. Sen, seni sen hiç penta atmadın mı V F Ş'de de ya?
Ne de
At, yok atmadım.
Ben ben seni görmeyi bekledim de şeyde şu video paylaşmış işte.
Şey geçen senin bana dedin dalgama.
Yok ya, bir tane daha bugün paylaşmışlar.
Onda var mıydık bari? Onda yokuzdur herhalde.
İşte penta sadece pentaları paylaşmışlar.
Yok ben penta, penta attım, yok atmadım ya. Aa dur bakayım harbiden.
Ne yaptınız? Oğlum beni peel'lasaydınız ya onu kesemeyecekseniz.
Kanka benim skill'lerim yoktu ki. Uzakta kal.
I'm moving. Ha? Ah. Girdik buraya.
Yok yok skill'lerim yok. Takım yok oğlum.
So. Talon ultisi yokken bence ölmem kimseye.
Ultim açık diye iki ve dört mü girdim?
Gragas yokken bir de. Gragas var. Çık buradan.
Oğlum ben turbo hızlıyım.
Kanka seni koruyacağım diye şey oldu ya. Aa.
Ah W'm yoktu ya.
Jinx'le attığın, Jinx'le attığın en güzel oydu bence.
Şimdi geldi.
Göze güzel gelen.
Koymuşlar onu. Anlamadım.
Ha ben beş tane zannettim ha varmış daha devamı.
Ya on tane ya. Yine mi? Bir tane daha mı penta lan?
Bir tane Kai'Sa'dan atmışsın.
Ha, Galatasaray'a attık onu da Beşiktaş'tayken.
Bana karşı attı onu ya.
Jinx'le attın pentane. Yalan crit attın orada harbiden ya.
Ne orada kaç crit var ki? Ne alaka?
beş tane oto atak attın. üçü crit çıktı oğlum bir tane eldivene.
E tamam, yüzde kaç var?
yüzde on beş mi ne vardı üstünde?
Ha, ne alaka? Yuh. Öyle bir şey olamaz bu arada.
Açıp bakalım. Oyun bitsin aç bak. Üstüne kadar crit var. Jinx'le penta attığında botta.
Lan bir tane daha mı penta atıyoruz? Ne oluyor ya?
Geldi sanki ya.
Çok iyi değil miyim Anıl? Hero çok iyi değil mi?
Senin çağrı iyi bu arada bayağı. Oynayak onu hafta sonu.
Evet. Dedim, dedim sana.
Sen Poppy mi aldın?
Orderladın değil mi?
We end up here. Be.